Karayiplerin sakin ve tropikal cenneti Saba Adası'nda yer alan Juancho Yrausquin Havalimanı dünyanın en tehlikeli havalimanlarından biri olarak kabul edilir. dört yüz metrelik kısa pisti, sarp kayalıklarla çevrili konumu ve okyanusa sıfır yapısıyla bu havalimanı hem pilotlar hem de yolcular için adrenalin dolu bir deneyim sunar. Juancho Yrausquin Havalimanı, Hollanda Antillerine bağlı Saba Adası'nda Karayiplerin kuzeydoğusunda yer alır. Adını Saba'nın önde gelen politikacısından alan bu havalimanı, dört yüz metrelik kısa pistiyle dünyanın en kısa ticari pisti unvanını taşır. Flat Point adı verilen adanın kuzeydoğusundaki dar bir düzlükte inşa edilen havalimanı, volkanik bir ada olan Saba'nın sarp kayalıkları ve Karayip Denizi ile çevrili konumu nedeniyle pilotlar için oldukça zorlayıcıdır. Pistin her iki ucu doğrudan okyanusa açılır. Bu iniş ve kalkışlarda hata payını sıfıra indirir ve uçakların pistin sonundaki kayalıklardan okyanusa düşme riskini artırır. Tropikal iklimin getirdiği ani rüzgarlar ve değişken hava koşulları düşük görüş mesafesiyle birleştiğinde uçuşları daha da tehlikeli hale getirir. Sadece özel eğitim almış pilotların iniş yapabildiği havalimanı genellikle küçük pervaneli uçaklarla özellikle Saint Martin ve diğer Karayip adalarına kısa mesafeli uçuşlar için hizmet verir. bin dokuz yüz altmışlarda inşa edilen bu havalimanı adanın dış dünyayla bağlantısını güçlendirmiş ve turizm ile ticareti canlandırmıştır. İnşa süreci adanın volkanik ve engebeli arazisi nedeniyle oldukça zordu. Flat Point adadaki az sayıdaki düz alanlardan biri olduğu için seçildi. Ancak pistin kısa olması kaçınılmazdı. Havalimanında tam teşekküllü bir kontrol kulesi bulunmaz. Pilotlar görerek uçuş kurallarına dayanarak iniş yapar. Pist düzenli olarak denetlenir ve küçük ölçekli olmasına rağmen modern güvenlik standartlarına uygun tutulur. Şaşırtıcı şekilde sıkı güvenlik protokolleri ve deneyimli pilotlar sayesinde ciddi bir kaza kaydı bulunmaz. Havalimanına iniş sadece bir ulaşım yöntemi değil, aynı zamanda adrenalin dolu bir deneyimdir. Saint Martin'den sadece on iki on beş dakikalık bir uçuşla ulaşılan bu pist, yolculara okyanusun mavi sularının üzerinden süzülerek iniş yapma fırsatı sunar. Adanın doğal güzellikleri, dalış noktaları ve sakin yaşam tarzı havalimanını macera arayan turistler için bir giriş kapısı haline getirir. Havalimanına iniş yolcular için unutulmaz bir deneyimdir. Uçaklar okyanusun mavi sularının hemen üzerinden süzülerek iner. Ayrıca havalimanının dünyanın en tehlikeli pistine sahip olması adrenalin tutkunlarının dikkatini buraya çeker.
Pilotlar arasında ölüm pisti olarak anılmasına rağmen bu ünvan havalimanını daha da ikonik hale getirmiştir. Juancho Yrausquin Havalimanı küçük ölçeğine rağmen dünyanın en dikkat çekici ve en tehlikeli havalimanlarından biridir. Kısa pisti, okyanusla çevrili konumu ve zorlu coğrafi koşullarıyla hem pilotlar hem de yolcular için benzersiz bir deneyim sunar. Saba Adası'nın turistik cazibesiyle birleştiğinde bu havalimanı hem havacılık dünyasında hem de seyahat tutkunları arasında bir efsane olarak kalmaya devam edecektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.